Artvinli T V'nin ana haber bülteninden herkese merhabalar. Artvin'in tek haber kanalı olan Artvinli T V ile karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bugün itibariyle aldığı yeni kararlar şu şekildedir. Sokağa çıkma kısıtlaması akşam dokuzdan akşam yediye, yani iki saat geri çekilerek akşam yedi ile sabah beş arası hafta içi bu şekildedir. Ramazan ayının ilk iki haftası e, kısmi kapanmaya başlanılacaktır Türkiye'de. Şehirler arası seyahat yasağı yarından itibaren uygulanmaya başlanılacak. Yeme içme hizmeti veren kafe, restoran, spor salonu, çay bahçesi bayrama kadar faaliyetlerine ara verecektir. Sınav sürecinde olan sekiz ve on ikinci sınıflar ile okul öncesi hariç tüm kademeler uzaktan eğitime devam edecektir. Bugün vaka sayı, vaka tablomuza baktığımızda elli dokuz bin küsürlerde bir rakam var. Dün ise elli dört bin beş yüz altmış iki idi. Yani bir gün arasında tam beş bin bir fark var. Toplam Türkiye'de bugüne kadar e, yapılan test sayısı kırk bir milyon sekiz yüz doksan iki, toplam vaka sayısı ise üç bin dokuz yüz, üç milyon dokuz yüz üç bindir. iki bin yirmi bir yılı doğalgaz altyapı çalışmaları Akmercan firması tarafından dördüncü etabı düzenlenen törenle bugün yapılmıştır.
Doğalgazın Artvin'deki kısaca serüvenine girecek olursak iki bin on sekiz yılında başlamış olduğumuz altyapı çalışmaları dördüncü etapımızla şu anda bugün itibariyle başlamış bulunmakta ve yaklaşık iki bin beş yüz haneye doğalgaz şu an itibariyle sağlanmış olup yıl sonu itibariyle de bu rakamı beş bine ulaşmayı hedefliyoruz. Bu da Artvin'de yaklaşık yüzde kırk beş oranında doğalgaz altyapısını tamamlamış olmayı hedefliyoruz bugün itibariyle. Yıl sonu itibariyle de e, bu rakamlara ulaşıp potansiyellerimizi gerçekleştirip Artvin'imizin çevresine, doğasına, vatandaşımızın maddi olarak tasarrufunu sağlamanın gururunu yaşamayı hep beraber inşallah istiyoruz.
iki bin on dokuz yılında Çayağzı Mahallesi'nde gaz, doğalgaz altyapı yatırım programı tamamlanmıştır. iki bin on dokuz yılındaki. iki bin yirmi yılı doğalgaz altyapı yatırım programında Opet Kavşağı'ndan Gökorman mevkiine kadar çarşıda Şehit Dursun Acar ve Yurttaş Saray caddelerinin tüm altyapı imalatları doğalgaz firması tarafından da tamamlanmıştır. Bu sene ise Gökorman'dan şehir merkezine kadar olan cadde ve sokaklar, Çarşı Mahallesi'ndeki Cumhuriyet Caddesi, Hastane Caddesi, Hürriyet Caddesi, Sabit Osman Avcı Caddesi, Vali Konağı çevresindeki sokaklar, Pazar yeri çevresindeki sokaklar tamamlanarak doğalgaz hemşehrilerimizin kullanımına da sunulmuş olacaktır.
iki bin yirmi bir yılı doğalgaz altyapı programı tamamlandığında Çayağzı ve Orta Mahallelerinin tamamı, Çarşı Mahallesi'nin yüzde seksenlik bir bölümü, Dere Mahallesi'nde ise Yurttaş Sanayi Caddesi ve çevresindeki bölgesindeki konut ve işyerleri doğalgaz hizmetinden yararlanacaklardır. Ee, Akif Bey demin bahsederken iki bin beş yüz diye e, bahsetti. Ben e, iki bin konut diye biliyordum. O iki bin beş yüzmüş. Onu e, ki iki bin konutta bin iki yüz konutun aktif olduğunu biliyorum. Şeyini. iki bin yirmi bir yılında da demek ki hedefimiz beş bin olacakmış ama ben dört bin doğalgaz abonesinin olacağına da inanıyorum. Sonucumuz olacak. Akmercan şirketinin iki bin yirmi bir yılı için Artvin merkeze ayırmış olduğu bütçe altı milyon civarlarındadır sanıyorum ki. İnşallah e, erkenden bitirirsek Akif Bey de e, e, ek bütçe ister, üzerine de tamamlarız diye düşünüyorum.
Olmasını nasip eyle ya Rabbi. En kısa zamanda bütün il genelimize doğalgaz vermeyi, verebilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Doğalgaz kullanan kardeşlerimizi her türlü tehlikelerden sen hepsi muhafaza eyle ya Rabbi.
Yusufeli ilçesi Dereçi köyünde on yedi Mart iki bin yirmi bir Çarşamba günü meydana gelen yangında evleriyle birlikte çeyizleri de yanan genç kıza Kemalpaşa Halk Eğitim Merkezi usta öğretici ve kursiyerleri tarafından hazırlanan çeyizler hediye edildi. Artvin Barosu'nun yirmi altıncı Genel Kurulu'nda elli yılın ardından ilk kez kadın baro başkanı seçilen avukat Ayla Varan bugün Asliye Ceza Hukuk e, Hakimi Semih Aydın tarafından mazbatasını aldı.
on Nisan Cumartesi günü yapılan Artvin Barosu yirmi altıncı Olağan Genel Kurulu'nda elli yedi oy alarak Artvin Barosu Başkanı seçilen Avukat Ayla Varan, Asliye Ceza Hukuku Hakimi Semih Aydın'dan mazbatasını aldı.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten bana güç verdiniz. Aslında dün de söylemiştim. Burada olmanız benim için çok kıymetli gerçekten. Nedenlerini de hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Olmasa da kıymetlisiniz zaten. Yani ben hayatımın hiçbir döneminde şu maskenin dışında maskeyle dolaşmadığım için her birinizin ne kadar kıymetli olduğunu zaten biliyorsunuz hepiniz. Burada da bir e, görevi devraldık. Artvin Barosu'nun ellinci yılında bir kadın başkan figürüyle yola çıkılmasını arzu etti e, birçok kadın arkadaş aslında. Ama biz e, şunu söyledim ilk de onlara konuşurken.
Ee, sadece kadın figürüyle eğer böyle bir göreve talip olacaksak, sadece kadın olma figürüyle değil elbette, gerçek hukukçu kimliğiyle, adaletin gerçek tecellisi için, savunma mesleğinin en kutsal yönlerinin ön plana çıkarıp herkesce kabul ettirilebilmesini sağlamaya çalışmak için aday olacağımı söylemiştim. O şekilde de olacak. Artvin Barosu elli yıllık geçmişine göre nasıl hareket ettiyse aynı çizgiyi yükselterek devam edeceğiz. Bundan kimsenin kuşkusu yoktur zaten. Olmasını da istemem. Burada meslek örgütümüzde önceliğimiz elbette avukat hakları, savunmanın kutsallığı olacaktır ama e, her alanda kadın olarak da varlığımızı kadın duyarlılığı ile göstereceğiz.
Artvin'in Ardanuç ilçesinde bulunan karayolu üzerinde yer alan ve karşıdan karşıya bir, menfa, bir menfez ya da köprü yardımıyla geçmek üzere U şeklinde dört yüz metre uzayan yol tepkilere neden oluyor. Uzun zaman önce yapılan yol bölge halkı tarafından kısaltılması isteniyor. Teravih namazlarının camilerde değil evlerde kılınmasına, e, kılınmasına dair verilen karar ardından Artvin Müftülüğü'nün yaptığı açıklamayı dinliyoruz.
Ülkemizin içerisinde bulmuş olduğu bu e, koronavirüs e, gerçekten bizim programlarımızın e, şeklini değiştirdi.
Evet.
E, yani daha önce camilerimizde e, vaaz, e, efendim hutbe şeklinde gene hizmetlerimizi yapmaya çalışıyoruz ama artık e, sosyal medya e, veyahut da televizyon mecrasına kaydırdı hizmetlerimizi. Biz de o manada e, bu sene e, Hatice Hanım'ın önderliğinde kurulmuş olan bu Artvinli T V'de iftar programlarımızı icra edeceğiz. Bu aynı zamanda bizim e, müftülüğümüzün sosyal medya hesabından yayınlanmış olacak.
İnşallah.
E, Camilerimizde mukabeleler yine tedbirli bir şekilde e, okunmaya devam edecek. Her gün on bir otuzda müftü yardımcımız e, Merkez Camii'nde yine sosyal medya hesabımızdan yayınlanan mukabele programını icra edecek. Burada yani e, imkanı olmayıp da, okuma imkanı olmayıp veyahut da mukabele takip etmek isteyen kardeşlerimiz için bu önemli bir hizmet diye düşünüyoruz. E, bununla birlikte e, müftülüğümüzde e, ve bütün müftülüklerde, il müftülüklerinde Alo yüz doksan fetva hattı hem bayanlar için hem erkekler için e, hizmet vermeye devam ediyor. E, iftara, iftar saatine kadar bu devam edecek. Hafta sonu dahil olmak üzere.
Hafta sonları da olmak için.
Bununla birlikte yine e, camilerimizde beş vakit namazlar e, seyreltilmiş şekilde kılmaya devam edecek. Yeri gelmişken teravih namazı ile alakalı da izleyicilerimize bir açıklamada bulunmak istiyorum.
Buyurun hocam.
E, malumunuz geçen yıl camilerimiz cemaatle namaz kılmaya e, elverişli değildi. Sadece ferdi olarak gidip biz vakit namazlarımızı kılabiliyorduk. E, yani cuma namazları kılınmıyordu. E, bu sene Allah'a şükür en azından e, maske, mesafe ve hijyen kurallarına riayet ederek e, camilerimizde beş vakit namaz cemaatle kılınabiliyor. Cuma namazlarımız yine aynı şartlarda e, kılınabiliyor. Ama teravih namazı malumunuz olduğu üzere e, bir saate yakın bir zaman dilimi içerisinde e, kılındığı için insanların bu kadar zamanda bir arada bulunmaları bu virüsün yayılmasını hızlandıracağı düşüncesiyle bu sene sadece yatsı namazının on rekatı camilerde kılınacak. E, vitir namazı e, evlerde kılacağımız teravih namazından sonra e, eda edilecek. Yani e, hasılı özetle camilerimizde yatsı namazının on rekatı kılınacak, teravih namazı ve vitir namazı evlerimizde kılınacak. Yani burada kardeşlerimizin biz hoşgörüsüne sığınıyoruz.
Artvin'de besicilik yapan küçükbaş üreticileri hemşin ırkından vazgeçemiyor. Bölgede bulunan seksen bin adet seksen bin adet damızlık koyun ırkının yüzde doksanı hemşin koyunundan, koyunundan oluşmakta. Her yıl baharın gelişiyle sayıları artan hemşin koyununun kuzularıyla buluşma anı havadan görüntülendi. Gündem Artvin adlı gazetemizin altıncı sayfasında yer almaktadır. Sol Parti Artvin İl Başkanlığı'nın İstanbul Sözleşmesi ile ilgili yaptığı basın açıklamasını izliyoruz.
Sol Parti Artvin İl binasına asılan İstanbul Sözleşmesi ile ilgili pankartın emniyet güçleri tarafından alınmasının ardından parti üyeleri parti il binasına tekrar astı.
Partimizin il ve ilçe binalarına asmış olduğumuz İstanbul Sözleşmesi bizimdir pankartlarından ötürü Artvin Merkez, Hopa ve Borçka parti örgütlerimize dönük baskı ve yıldırma politikalarına hep birlikte şahit olduk. Geçtiğimiz cuma günü emniyet güçleri il binamıza gelerek partimizde arama yapmak ve pankartımıza el koymak istemiştir. Gözaltı ve arama kararlarıyla pankartımız bir suç unsuru sayılarak alıkonulmuştur. Bu karara itiraz eden il başkanımız ve bir üyemiz yaka paça gözaltına alınmıştır. Savcılığın verdiği kararla emniyetin il binamıza çilingirle girmek isteyip pankartımızı alması siyaset yapma hakkımızın ihlal edilmesidir. İktidarın İstanbul Sözleşmesi'ne ve kadın mücadelesine yönelik bu tavrı ülkemizdeki kadınlara yönelik tacizi, tecavüzü ve cinayetleri artırmaktadır.
Artvin, Hopa ve Borçka ilçe emniyet güçlerine bir siyasal partinin binasından astığı pankartı indirmenin siyasal faaliyetlerimizi engellemek anlamına geldiğini ve bu yapılanın kanunen suç olduğunu hatırlatmak isteriz. Kadına yönelik şiddeti bitirme sözü daha hafızalarda tazeyken İstanbul Sözleşmesi'nden çıkma kararı A K P iktidarının ve siyasal İslamcı gericiliğin kadına yönelik şiddeti bitirmeyi bırakalım ancak sorumlusu olabileceğini bir kez daha göstermiştir. Değerlidir. Kadınları ateşe atmaktan vazgeçin. Söyledik, yine söylüyoruz. İstanbul Sözleşmesi bizimdir. İstanbul Sözleşmesi bütün kadınlarındır. Vazgeçmiyoruz. Bütün kadınları yaşamlarımızı hedef alan bu saldırı karşısında İstanbul Sözleşmesi'ne sahip çıkmaya çağırıyoruz.
Pandemiden hemen önce açılan Hopa Kültür ve Sanat Evi işletmecilerinden Nagihan Akkaş, işletmeleri için herkesin seferber olduğundan bahsetti.
Biz burayı yirmi dokuz Ekim'de açtık. Ee, büyük bir dayanışmayla, kolektif bir çalışmayla açtık. Bütün her şeyde herkesin emeği var. Ee, o zamandan beri açığız ama e, pandemi dolayısıyla kapanmalar yaşadık. Ee, yapacağımız faaliyetleri bir nebze olsun başlatmaya çalıştık ama atölye çalışmalarımız henüz başlamadı. Bu bölgede toplumun ihtiyacı olduğunu düşündüğümüz kültürel ve sanatsal etkinliklerin bir nebze olsun doldurmaya çalışmayı amaçlıyoruz.
Neler var e, bu kültür ve sanat etkinlikleri içinde?
E, Gençlik atölyeleri var, çocuk atölyeleri var, e, tiyatro atölyemiz var, e, satranç, akıl oyunları atölyelerimiz var. Aslında en çok planladığımız şey söyleşiler, yazarlarla, şairlerle. Ama işte bildiğiniz gibi pandemi sebebiyle onlara henüz başlayamadık. Atölye yürütücülerimizin hepsi gönüllü arkadaşlarımız, öğretmenler var, tiyatrocular var. E, hepsi kendi istekleriyle bu çalışmanın içinde bulunuyorlar.
Dayanışmayla yürüttüğünüz bir yer burası sizin için.
Evet, evet, evet. Atölye yapacak arkadaşlarımız olsun, burada çalışan arkadaşlarımız olsun. Herkesin e, kattığı emeğin amacı bir dayanışma göstermek. Bunu burada büyütmek, ilerletmek, bir insana dokunabilmek amacıyla herkes burada. Kira gibi zorunlu ödememiz gereken şeyleri burada küçük bir kafemiz var arka tarafta. E, oradan gelen gelirle karşılamaya çalışıyoruz. Onun dışında şu an maddi getirisi olan bir iş de yapamıyoruz zaten. Ee, Bizim burayı kurarkenki en büyük amacımız burada Hopa'da yozlaşmaya yüz tutmuş gençlerin varlığıydı. Ee, Gençlerin kendilerini keşfedecekleri, kendilerine alan yaratacakla-, yaratacakları bir yer yoktu. Bizim aslında en çok dokunmak istediğimiz kitle genç yaş grubu. Ee, Onlar da burayı görünce seviniyorlar çünkü e, ilgi alanlarını Karşılayabilecekleri bir yer var. Ee, gençler burada atölye yapıyorlar. Hatta bir atölyemizin yürütücüsü de bir genç arkadaş olacaktı ama dediğim gibi başlatamadık. Kitaplarımız da birçok yayın evinin e, bize desteğiyle geldi. E, bağışladılar yani. Kitapları alıp iki hafta kullanıp geri getirebiliyorlar. Bu şekilde işletiyoruz kütüphaneyi.
Dayanışmanız böyle Türkiye genelinde de yayıldı sanırım buradan.
Evet, kitaplarımızın e, yayın evlerinin dışında birçok insan bize kitap gönderdi Türkiye'den. Kendi kütüphanesindeki kitapları gönderdiler. Onlar da çok kıymetli hepsi bizim için. Hepsini burada böyle sergiliyoruz işte.
Liglerde son hafta sayın seyirciler. yedi Mart Handbol Kulübü antrenörü Murat Ülker on sekiz Nisan Pazar günü gerçekleşecek olan Türkiye Kadınlar Handbol Ligi'nin son maçından önce Artvinli T V açıklamalarda bulundu.
Şu an yedi Mart Handball Kulübü'nün e, antrenörü yanımızda, Murat Ülker yanımızda. Merhaba Murat Ülker.
Merhabalar, hoş geldiniz. Artvin'de spor adına e, güzel dönemler yaşıyoruz. İnşallah bu süreçleri daha iyi yerlere getirmek için elimizden gelen bütün çabayı harcıyoruz. E, Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde e, yapmış olduğumuz çalışmalarla da e, görmüş olduğunuz çocuklarla birlikte bunun en önemli yapısı altyapı. Altyapı olmadan başarı olmuyor. yedi Mart Spor Kulübü çatısı altında kulüpler faaliyet yapıyoruz ama burada bilinmesi gereken çok önemli veri Gençlik Spor İl Müdürlüğü, Milli Eğitim ve kulüp işbirliğiyle olan başarılardır. altı yıl önce yapmış olduğumuz bir projede Gençlik Spor İl Müdürlüğü, Milli Eğitim ve kulüp işbirliğiyle yapmış olduğumuz projede e, altyapıdaki Artvinli çocuklarımızla birlikte uzun vade beş altı yıl içinde biz Türkiye'de dereceler yaptık. İşte Anadolu e, Ligi'nde Türkiye üçüncüsü olduk, kulüplerde Türkiye ikincisi olduk, Gazi Ortaokulu'nda Yıldızlar'da Türkiye ikincisi olduk ve bu başarılarla birlikte e, biz ikinci lige çıktık ve ikinci ligden de birinci lige çıktık. İnşallah bu sene e, birinci ligde e, son maçımıza çıkacağız. E, Pazar günü saat birde Çoruh Üniversitesi Spor Salonu'nda e, Ankara Büyükşehir Belediye takımı var, EGO. Şu anda ligin şampiyon takımı, namağlup şampiyon takımı. Onu ağırlayacağız. Güzel maç olacak. Son maçımız. İnşallah kazası belasız bu maçı da tamamlamak istiyoruz. Biz Artvin'de e, Türkiye handbol müsabakalarında Artvin ilimizin ve seyircimizin çok potansiyel olduğunu düşünüyorduk ve bu potansiyel de başarımıza çok katkısı oluyordu. İkinci ligde daha önceki senelerde seyirciyle oynuyorduk ama pandemiden dolayı bu sene seyircimizle takımımızı buluşturamadık. Buluşturamayınca bu sporcuya da yansıdı.
Ne anlamda yansıdı? Performans anlamda, motive anlamda ve halkımız gerçekten Artvinli çocuklarımızı izlemek çok istiyordular. Bu sene ondan mağdur olduk. İnşallah seneye pandeminin de biteceğini düşünerek daha iyi bir kadroyla halkımıza da bu takımı izlettirmeye çalışacağız. Bu hafta pazar günü Çoruh Üniversitesi Spor Salonu'nda saat birde maçımız var. Pandemiden dolayı seyirci alamıyoruz. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün Facebook hesaplarından paylaşılıyor. Bu arada Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne de çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü bütün maçlarımızı yayınladı. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Şimdi de Ballıca Köyü'nde gezinen yaban keçilerinin görüntülerini ekranlara yansıtıyoruz.
Yaban keçileri evcilleşti. Artvin Yusufeli ilçesinde yirmi dört kilometre uzaklıkta Balcılı Köyü Belkonaklar Mahallesi yaban keçileri sürü halinde köye gelerek insanlarla iç içe oluyorlar. Balcılı Köyü sakinleri yaban keçilerinin evcilleştiğini söyleyerek keçiler aramızda rahatlıkla dolaşıyorlar. Ayrıca Mart ayı oğlakların doğumu ile sürü kalabalıklaştığını gözlemlemekteyiz. Bu güzel hayvanların avlanmasını istemediklerini, köyümüze av için gelen avcılara geçit vermediklerinin bilgisini verdiler. Çevremizi ve yaban hayatı korumalıyız. Yaban keçi avına hayır diyoruz dediler.
Artvinli T V olarak bugünlük de haberlerimizin sonuna geldik. Bir sonraki gün görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.